Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bu sabah yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bu videomuzda sizlere biraz hisse değil de biraz daha böyle temel anlamda önemli bir veri anlatmak istiyorum sizlere. Bu verimizin adı da serbest nakit akışı. Yani birçok aracı kurumun hedef fiyat tahmini yaparken kullandığı bir formül aslında bu. Serbest nakit akışına bakarak şirketler İ N A yöntemine uyarlıyorlar bunu ve buna göre de bir hedef fiyat oluşturuyorlar. Yani aslında o sizin gördüğünüz işte şu aracı kurum şu hedef fiyatı koydu. Ama bakın en baştan bahsediyorum. Bazı mesela hedefler çok saçma şeyler çıkabiliyor. Mesela şirketin hedef fiyatı olmuş yirmi beş lira, öyle bir hedef koymuşlar sallıyorum. Şirketin bazen e, o zamanki fiyatı yirmi yedi lira oluyor. Onlardan bahsetmiyorum dostlar. Ya bazen böyle e, hiç böyle hedef fiyatı olmayan şirketler bir anda böyle hedef fiyat çıkarılıyor. O şirketleri işte ona yüzde seksen, yüzde doksan böyle potansiyeller biçiliyor. İşte öyle e, hesaplar yapılması için serbest nakit akışının olması gerekiyor ki serbest nakit akışı gerçekten de bir şirkete bakılması gereken önemli verilerden bir tanesi. Ama şunu da dipnot olarak belirteyim. Serbest nakit akışı özellikle ve özellikle faizlerin yüksek olduğu ortamlarda da yine ön plana çıkan bir gösterge. Şimdi e, videomuzun hemen içeriğine geçeceğim ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var dostlar. Şu video beğeni sayılarını lütfen ve lütfen düzeltelim. Artık yani böyle bakıyorum yüz iki yüz izlenmeler falan, bunlar oldukça e, düşük ama beğenme sayıları iyice düşük. Yani on on bir beğeni falan var. Yani sizden ricam mesela yüz kişi izliyor, mesela bir ellisi beğensin. Yani izleyip de beğeni atınca sizin cebinizden bir şey eksilmiyor. Bu kanalın büyümesi için bu beğenilerin gelmesi gerek. Sizden ricam bu. Beğeni ve yorum atarsanız bu kanala oldukça hoş olur. Ve onun dışında da bakın e, katılda da özel içerikler üretmeye başlayacağım dostlar. Şu bilanço dönemleri gelsin. Yani bilanço döneminde e, güzel bilançolar geldikçe ben katıla da e, bilançosu iyi gelen şirketlerin böyle e, hedef fiyat tahminlerini falan yapmaya çalışacağım. E, bilginiz olsun dostlar. Katıla da o tarz içerikler yüklemeye çalışacağım. Evet, şimdi gelelim hemen videomuzun içeriğine. E, videoya baktığımız zaman bakın hemen zaten en başta serbest nakit akışı çıkıyor. Şimdi serbest nakit akışı neymiş? Önce biz bunu anlayalım dostlar. Yani burada biraz okuma gibi olacak ama burada şunu anlamamız gerekiyor. Yani bunu herkes okuyabilir aslında açsa ama ne yazık ki okumuyoruz. Yani okumadığımız için de tabii ki de burada iş kime düşüyor? İş işte bana, bana düşüyor ya da başkasına düşer. Burada benim gibi bilgilendirici içerikler çeken e, video içerici üreticilerine düşüyor. Şimdi serbest nakit akışına baktığımız zaman neymiş? Şöyle hemen bakalım. Bir şirketin işletme giderlerini ve sermaye harcamalarını ödedikten sonra elinde kalan nakittir. Bakın nakit gücünden bahsediyor aslında burada. E, S N A şirketin finansal durumu hakkında çıkarım yapmak için önemlidir. Çünkü şirketin faaliyetlerinden ne kadar verimli nakit ürettiğini Ve dış finansman ihtiyacı olmadan, bakın bu oldukça önemli. Dış finansman ihtiyacı olmaması ne demek? Şirketin aslında kredi çekmesine gerek duymaması demek. Ee, ve biz de biliyoruz ki yani bu kredi çekme durumları faizler yüksekken zorlaşıyor. Çünkü şirketler normalde sallıyorum yüz milyon T L borç altına mı girecek? E faizler yükseliyor. Bu sefer iki yüz üç yüz milyon T L oluyor. Aynı e, şey mesela sallıyorum elli çekiyorsunuz yüz, yüz ödüyorsunuz. Ama faizler yükselince elli çekip iki yüz ödüyorsunuz. Yani şirketler e, bunun e, önüne geçmek için bakın ser, nakitlerini kuvvetli tutmalı. Bunun için de en önemli gösterge serbest nakit akışı dostlar. Şimdi devam edelim okumaya. <clears throat> Şimdi dış finansman ihtiyacı olmadan borçlarını finanse etme, temettü ödeme. Bakın yine burada da yine oldukça önemli bir dipnot. Bu da e, temettü yatırımcıları için de bu serbest nakit akışı oldukça önemli. Yani şirketin serbest nakit akışları ne kadar kuvvetliyse temettü ödeme yüzdesi de o kadar yüksek olur. O yüzden bu serbest nakit akışı e, göstergesini önemseyelim dostlar. Çok da basit yani hesaplaması. E, birkaç şirket üzerinden de ben size hesaplamasını göstereceğim birazdan. E, onun dışında bir de yeni fırsatlara yatırım yapma. Yani bu da ne demek? Şirket yatırım yapmak için güçlü nakit bulundurmak zorunda. Yani burada hem yatırım, hem temettü, hem de krediye ihtiyaç duymama için serbest nakit akışının oldukça önemli olduğunu görüyoruz. Şimdi serbest nakit akışı peki nasıl hesaplanıyormuş? Hemen ona da bakalım. Bakın işletme faaliyetlerinden nakit akışlarıyla sermaye harcamalarını burada topluyormuşuz. Bu sermaye harcamaları zaten eksi oluyor genelde. E, bunları topladığımız zaman e, bu serbest nakit akışını bulmuş oluyoruz. Sermaye harcamaları dediği de bakın dostlar burada e, nakit akış tablosundaki yatırım faaliyetlerinden giderler. Ha, birazdan ben zaten size net bir şekilde göstereceğim. Biraz daha şöyle inelim. Okumaya devam edelim. <clears throat> e, ondan sonra ben size örneklerini göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi serbest nakit akışı bir şirketin nakit yaratımında ne kadar verimli olduğunu göstermesi açısından önemli bir ölçüt olabilir. Yatırımcılar serbest nakit akışını bir şirketin temettü veya hisse geri alımları, bakın hisse geri alım programı içinde bakın oldukça önemli olduğunu bizlere gösteriyor. Yani aslında burada e, şirketin belli bir nakdi var. Yani bu nakdi kullanabilir. Bu kadar basit aslında. Yani şirket nakit üretebiliyor. Nakit üretebilen şirket bu nakiti alır, e, yatırım yapar, gider geri alım programı açıklar, gider temettü öder. Yani gider borçlarını rahat bir şekilde öder. Finansmana ihtiyaç duymaz, dış finansmana. Bunların olduğu zaman, e, bunları e, e, yakaladığı zaman yani serbest nakit akışında <clears throat> bizim için de iyidir yani serbest nakit akışı kuvvetli olan şirketler bir adım öndedir dostlar. E, onun dışında baktığımız zaman Bize ne anlatabilir? Buna da şöyle bakalım. Düzenli yükselen S N A, bakın bu da yine oldukça önemli. Artan karların başlangıcı da olabilir. Yani burada diyor ki mesela siz şirket e, bakıyorsunuz bilançolara, şirketler hep kötü gidiyor bilançosu şirketin. Ama şirketin S N A'sı yükseliyor sürekli olarak. Demek ki bu da diyor ki yani bu anlamda da şirket burada aslında bilançolarını iyileştirmeye hazırlanıyor. Buradan bunu çıkarabiliriz dostlar. <clears throat> Artan karların başlangıcı olabilir. Şirketler verimlilik iyileştirme yatırımları, maliyet azaltacak yatırımlar veya borç ödemelerinde bitmesi kaynaklı, yani aynı şeyleri yine devam etmiş burada P D F'in geri kalanında. Yani dediğimiz gibi serbest nakit akışı oldukça önemli ve özellikle faizlerin yüksek olduğu ortamda çok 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 daha önemli bir durumda. Ama faizler düşük olduğu zaman şirketler bu nakiti kredi çekerek de karşılayabiliyorlar dostlar. Bundan dolayı özellikle böyle faiz ortamı yüksek olan şu anki gibi durumlarda ee, önemli. E peki şunu da soracak olanlar da olabilir. Biz birkaç gün önce işte faizler inmesiyle birlikte harekete geçebilecek sektör, mesela G O sektörünü çektik, çektik. E, şimdi benim bu dediğimde bu dediğim ters düşmüyor mu? Yani dostlar şirketin nakitleri her zaman zaten kuvvetli olmalı. Ve e, burada faizlerin düşeceğinin de garantisi yok. Onu da belirteyim yani. Beklenti var ama sonuçta mesela Fed'in de faiz indirim beklentisi vardı ama garanti değil, o, e, değildi ve nitekim de düşmedi. Hala bakın düşmesini bekliyoruz. Sözde iki bin yirmi dördün başında bu faizler düşecekti Fed tarafında ama hala düşmüş durumda değil. O yüzden hiçbir şey net olmadığı için de e, burada biz bunları çekiyoruz. Ne olur ne olmaz. Şu an ama tek bir gerçek var. Yüksek faiz ortamındayız. Bu kadar basit. Ve faiz ortamında da bakın serbest nakit akışı kuvvetli olan şirketler öndedir diyoruz. Şimdi bunu nasıl hesaplayacağız? Hemen şöyle bakalım. Öncelikle bakın burada e, şöyle bir durum var. E, A bir Kapital piyasa değeri ve yıllıklandırılmış serbest nakit akışı. Mesela ben bunu açmışım A bir Kapital'de. Daha doğrusu bütün şirketler için açmışım. E, A bir Kapital'de şöyle en üstte olduğu için hemen şöyle size nasıl hesaplandığını göstereyim. Gelir tablosu değil de bakın burada nakit akım tablosu var. Bu oldukça önemli. <clears throat> Buradan bakın dostlar çok basit bir şekilde yıllıklandırılmışı açalım. Bakın yıllıklandırılmışa baktığımız zaman bakın işletme faaliyetlerinden nakit akışları. Bunu alıyoruz. Mesela bir milyar T L civarındaymış. bir milyardan geliyoruz burada. Bakın yatırım faaliyetlerinde kaynaklanan nakit akışları. Bu da bir milyon civarındaymış. Yani bir milyon, bir milyar e, civarında, yani bir milyar yirmi, çok bir şey değişmedi aslında. Yani bu şirketin e, nakit akışları bu kadar. E peki bizde FinTables Pro yok. O zaman geliyorsunuz dostlar hemen şirketin finansal raporunu indiriyorsunuz.
Yani illa her şey paralı olmak zorunda değil dostlar. Onu da belirtelim. Aşağı indiniz, indiniz, indiniz. Bakın. Biraz da yukarı gelelim. Fazla aşağı indik. Evet, şimdi geldiniz dostlar, bakın buraya. Evet, bakın. Burada nakit akım tablosu var. Bakın nakit akış tablosu diye de yazar. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları. Burada tabii şöyle bir şey var. Ee, siz burada yıllıklandırılmış görmezsiniz. O yüzden tek tek çeyreklere toplamanız lazım. Onu da belirtelim dostlar. Burada bakın işletme faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları bakın burada. Ee, bu değişimler yazar. Daha sonra dostlar gelirsiniz en aşağıya, bakın burada işletme faaliyetlerinden elde edilen nakit akışları dört yüz otuz milyon. Buradan da e, e, yatırım faaliyetlerine e, kaynaklanan nakit akışları, bunu da buradan düşersiniz ve burada, buradan da e, e, az önceki serbest nakit akışı elde etmiş olursunuz dostlarım. Bu kadar basit yani hesaplaması. Ama siz sadece burada e, bütün çeyrekler için tek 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 bunu yapmanız gerekiyor. Onu da belirtelim. Şimdi evet, A bir Kapital'de bunu gösterdik. Şimdi e, burada ben bütün şirketlerin hem piyasa değerini aldım hem de yıllıklandırılmış serbest nakit akışını aldım. Tablo olarak buraya koydum dostlar. Ee, burada bir de Excel tablosu oluşturdum. Excel tablosunda bizim bir Telegram grubumuz var dostlar. Bunu da aşağıda açıklama kısmında linkini bırakıyorum. Telegram grubuna bu Excel tablosunu ben atmış olacağım e, videodan sonra. Siz de e, Telegram grubuna katılmak e, isterseniz hem aşağıdaki linki tıklarsınız hem de oradan da tabloda ulaşırsınız. E, serbest nakit akışları olan şirketleri ben burada bir ayıklamak istiyorum. Tabii ki sadece burada e, bilgiyi vermek olmaz. Burada hangi şirketler ön plana çıkıyor onu da şöyle bir sağlamasını yapalım. Öncelikle hemen gelelim. Bir de burada neye dikkat ediyorum onu da söyleyeyim sizlere. Yani serbest nakit akışı şirketin kuvvetli diyebilmemiz için bizim bunu piyasa değeriyle kıyaslamamız lazım. Yani nasıl ki mesela P D bölü D D işte var. Daha sonra F K var. Daha sonra işte F D F V Ö K var. Bunların hepsinin içinde piyasa değeri var esasında. Ben de burada geldim piyasa değeri bölü S N A. Böyle bir çarpan kendimce yaptım. Ve burada da hemen iyi olan şirketlere bakalım. Bakın burada bir kere serbest nakit akışları negatif olan şirketler var. Öncelikle bakın bunları eleyelim. A'dan Z'ye doğru sıralayalım. Yani bizim böyle eksi serbest nakit akışı olan şirketlerle e, şu zamanda çok fazla işimiz olmamalı dostlar. Onu da belirtelim. Ama şirket mesela büyüyorsa falan o zaman durum değişebilir ama bakın bu videonun mantığına bakacak olursak eksi olanları şöyle bir eleyeceğiz. Aslında faiz ortamında da böyle e, ser, e, negatif serbest nakit akışı şirketleri de yatırım yapmak hiç mantıklı değil. Onu da belirtiyorum. Bunları şöyle bir silelim.
Şimdi eksileri buradan sildik süpürdük. Eksik kalmış mı diye şöyle baktım. Az önce sanki eksi çarptı gözüme ama evet bakın. Burada bir yerde. Neyse. Şöyle bunu da büyükten küçüğe doğru bir sıralayalım bakalım. Hangi şirketlerin nakitleri kuvvetli? Mesela Türk Hava Yolları. İnanılmaz bir yetmiş dört milyar. Hatta buna şuradan bakın yetmiş dört milyar ve bakın piyasa değeri bölü S N A beş elli dokuz. Oldukça makul diye düşünüyorum. Tüpraş mesela kırk iki milyar. Piyasa değeri bölü serbest nakit akışı yedi otuz. Mesela R G Y S A S. Piyasa değeri de mesela bunlara göre düşük. otuz dokuz milyar civarında ve serbest nakit akışı yirmi üç milyar. Piyasa değeri bölü serbest nakit akışı bir altmış sekiz. Yani bu şu demek oluyor. Rönesans Gayrimenkul inanılmaz bir nakit üretme gücüne sahip. Zaten gayrimenkul hisseleri arasında ön plana çıkan şirketlerden bir tanesiydi. Ben o videoyu da açıp izlerseniz göreceksiniz. Şimdi burada da şöyle küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Bakalım hangi şirketler nakit üretme gücü anlamında iyiler. Şöyle biraz da e, bakacak olursak bakın Menderes mesela. Menderes Tekstil sıfır nokta seksen çıkmış. Oldukça güzel. D M S A S. Mesela burada çok e, nasıl söyleyeyim, tahmin edilemez şirketler de çıkabiliyor. Normalde biz işte e, hep büyük şirketlerin nakitleri kuvvetleri falan filan diye e, geçiyoruz ama yani bakın Menderes Tekstil hiç alakasız mesela. Yani nerede Türk Hava Yolları? Hani nerede Tüpraş? Bakın Menderes Tekstil sıfır seksen. Şirketin piyasa değerinden fazla nakitleri var. Oldukça güzel. sıfır seksen müthiş. D M S A S mesela bir nokta elli yedi oldukça güzel. Rönesans Gayrimenkul bir altmış sekiz oldukça güzel. G S D Holding bir seksen üç oldukça güzel. Cusan bakın iki on dört yine güzel. Öz Y S R bakın bu da yine yeni halka arzdan bir tanesi. iki on sekiz oldukça güzel. Ekiz mesela iki yirmi iki. Odaş iki otuz yedi. Mesela Şekerbank. Mesela bankalardan iş, e, biz hep diyoruz ki İş Bankası falan büyük bankalar ama bakın nakit olarak Şekerbank daha iyi. Baktığımız zaman iki altmış sekiz. Şok Market mesela üç sıfır yedi. Şok Market'in son bilançoları mesela büyüme anlamında iyi değildi ama nakitleri kuvvetli. Denge mesela Denge üç yirmi altı. Tabi burada şunu da söyleyelim. Ben burada dahil etmedim ama siz bu şirketlerin halka açıklık oranına da mutlaka bakın. Yani bazı şirketler gerçekten mesela Denge biraz e, bu olsa da mesela bir tık güven vermiyor açıkçası. Onu da söyleyelim. E, ama tabii ki bu anlamda yani bu eleme kriterine göre oldukça iyi. Osman mesela üç otuz. Ya bu Osman'ı ben hatırlıyorum çok düşük fiyatlardayken biz videolarını çekiyorduk hep bunu yirmi lira falandayken üç yüz lira falan gitti. Yani Osman inanılmaz uçtu gitti. Zoren mesela üç elli sekiz. B M S Çelik Asır üç elli dokuz. A bir Kapital üç altmış. İşfin üç altmış altı. Şöyle beşe kadar olanları şöyle bakalım mesela. Teknosa üç yetmiş üç. Simpaş Gayrimenkul daha sonra üç seksen yedi. Arsan üç doksan üç. Vantaj üç doksan dokuz. Atlas dört on bir. Mesela bu Atlas da bir tık sıkıntılı bir şirket.
Bizim mesela bizim marketler dört yirmi altı, Gedik dört kırk, Akenerji dört kırk üç. Akenerji'nin son zamanlarda çok ciddi pot, böyle primi de oldu. Onu da belirteyim. Bakın nitekim nakitleri de çok fena değil. Oldukça güzel. Yataş mesela dört elli bir. Yeni Gimat Gayrimenkul dört elli üç. İpeke mesela dört elli dört. Tekfen dört altmış iki. Galatasaray dört yetmiş. Mesela spor kulüpleri de yine bir nitekim bir takım sıkıntıları. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum bunu. <clears throat> İşbir mesela dört yetmiş dört. Eksun dört yetmiş dört. Karel dört yetmiş dokuz. Ostim dört seksen üç. Bu şekilde liste uzuyor gidiyor dostlar. Ben dediğim gibi bu Excel tablosunu bizim Telegram grubuna atacağım. E, Telegram'da eğer bulamazsınız da arama kısmından HissEzel yazarsanız aynı YouTube kanalının adı gibi e, zaten bir tane HissEzel var. Karşınıza çıkacaktır grup direkt. E, o gruba katılım linki var. Katılım linki gönderirsiniz dostlar. Yani katılım isteği gönderirsiniz. Ben de kabul ederim. E, bu şekilde Excel tablosuna ulaşmış olursunuz. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Tekrardan şunun altını çizeyim. Faizlerin yüksek olduğu ortamda nakitleri kuvvetli olan şirketler bir adım öndedir. Her zaman bir adım öndedir ama faizlerin olduğu ortamda bir çok daha fazla öndedir. Öyle söyleyeyim sizlere. Ondan dolayı nakitlere mutlaka ama mutlaka gereken özeni gösterin dostlarım. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.